Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesindeyiz. Bugün yirmi sekizinci dönem dördüncü yasama yılı açılıyor. Biz de konuklarımızla hem meclisin geçmiş dönemini hem de bu yıl mecliste Türkiye'yi neler bekliyor, önümüzde hangi gündemler var, bugün neler olacak bunları konuşacağız. İlk konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Murat Emir. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, ve Aykut Diş, Aydın Haber Müdürü ile beraber e, zamanımız ölçüsünde e, değerlendirme yapmak isteriz. Önce tabii yeni bir yasama yılı başlıyor. Beklentileriniz nedir Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu döneme ilişkin?
Yani e, olması gerekenleri e, söyleyeyim önce. Bu Yüce Meclis'in siyasi güç merkezi olması lazım. E, oysa e, tek adam rejimiyle birlikte e, yasa tasarıları sarayda hazırlanıyor. Milletvekillerinin eline tutuşturuluyor. Buradaki yasama çalışmaları bir yük olarak görülüyor. Alelacele komisyon bir gün işte e, sabahlara kadar hızlandırılmış, söz hakkı kesilmiş bir genel kurul çalışması ve ya, yalan, ya, yanlış, eksik, halkın derdine dermanı olmayacak bir sürü anayasaya aykırı e, özellikler içeren yasalar çıkıyor. E, bu olmamalı. Burada halkın sorunları konuşulmalı, işsizlik konuşulmalı, enflasyon konuşulmalı, yoksulluk konuşulmalı, gençlerin umutsuzluğu konuşulmalı. Biz böyle olmalı diyoruz. E, bunun için de mücadele edeceğiz elbette. E, burası halkın meclisi, milletin meclisi, Mustafa Kemal'in meclisi. Tüm sorunların konuşulacağı, açıkça tartışılacağı ve çözümler üretileceği, millet adına çözümler üretileceği yer olmalıdır. Biz bunun için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Evet. E, tabii e, geçtiğimiz bir Ekim'deki açılışta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte iç cephe vurgusu, sonra Bahçeli'nin e, DEM Parti'yle el sıkışmasıyla başlayan, daha sonra devam eden bir süreç var. Süreçte bir komisyon da kuruldu. E, toplumda bütünleşme ya da işte terörsüz Türkiye süreci. Buna ilişkin e, komisyonun çalışmalarını işte yavaş ilerlediği yönde değerlendirmeler var. Bu dönemde burada bir sonuç alıcı bir adım olacak mı mecliste?
Şöyle, yani bir defa e, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, sizin kanalınızdan da açıkça ifade etmek isterim ki e, tutarlı tek siyasi partiyiz. Tutarlı tek siyasi partiyiz. Terörle, silahla sonuna kadar mücadele ama onun dışında milletin meclisinin ve siyasetin mutlaka yapması gereken şeyler olduğunu söyleyen bir partiyiz. Bugün bunu söylüyoruz, dün bunu söylüyorduk, on yıl önce de bunu söylüyorduk. Ama maalesef sizin kanalınız bile bizi bunları söylüyoruz diye P K K ile eş olmakla e, suçluyordu. Ama bakın Türkiye öyle bir yere geldi ki bir anda herkes yelkenleri suya indirdi. Ama biz aynı şeyi söylüyoruz. Terörle mücadele tamam, yapılacak elbette, yapıldı da ama meclisin mutlaka atması gereken adımlar var. Dolayısıyla biz başından beri komisyon kurulsun dedik. Şu anda komisyonda Cesaretle ve samimiyetle içtenlikle duran parti biziz. Komisyonda şöyle bir gerçeklikle karşı karşıyayız. Komisyona karşı umut çok. Yani Türkiye'de herkes terör bitsin, anaları alamasın, bir askerimiz bile şehit vermeyelim artık. E, vatanımızın birliği, bütünlüğü içerisinde bu sorunlar bitsin. Bu umut hepimizde var. yüzde doksan doksan beş. Ama bakıyorsunuz güven var mı? Güven çok az. Olması gerektiği yerde değil. Niye? Çünkü daha çok dinleyen ama adım atmayan bir komisyon oldu burası. Dinlenen şeyler çok kıymetli. Yani uzmanlar, akademisyenler, üniversiteler, sivil toplum, barolar, hukukçular, yani kıymetli görüşler ifade ediliyor ama çok kolay güven artırıcı önlemlerin atılması gerekirdi. Bunlar atılmadı şimdiye kadar. Ne söyle, pardon ne söylüyorum?
Peki efendim siz buyurun.
Mesela cumartesi anneleri hala niye Taksim'e çıkamıyor? Niye çıkamıyor? Yani evladını yirmi yıl otuz yıl önce kaybetmiş, evladının cenazesini istiyor anne. Hala Taksim meydanına sokulmuyor. Şimdi şöyle bir anlayış var. Yani İstanbul'da darbe yapalım. İstanbul'da darbe yapalım, Diyarbakır'da anlaşalım. Biz buna itiraz ediyoruz. Türkiye'ye demokrasi, Türkiye'ye adalet, Türkiye'ye özgürlük, Türkiye'ye eşitlik, Türkiye'ye barış. İşte bu komisyon bunun için çalışmalı ve adım atmalı. Artık havanda su dövme aşamasının bitmesi lazım.
Buyurun efendim, Cumhuriyet Halk Partisi komisyonun öncelikli olarak hangi adımları atmasını öneriyor? Böyle bir çalışma var mı?
Söyleyeyim. Bir, bir, bir defa hiçbir şey yapmadan atılacak adımlar var.
Buyurun.
Cumartesi anneleri, hasta tutuklular, Murat Çalık çok hasta. Ayşe Barım çok hasta. Bugün hakim karşısında. Bunlara gerek yok. Bir. İkincisi, kayyum uygulamaları. Bak kayyum, kayyum niye hala var?
Peki akla şu geliyor.
Niye Mardin'de hala? Bir dakika, bir dakika ama sordunuz bir dakika.
E, akla şu geliyor. E, Murat Çalık ve P K K'nın silah bırakması ne alaka sorusu geliyor.
İzninizle tamam aynı şeyi söylüyoruz.
Buyurun.
Bakın <laughs> tekrar ediyorum. Çok şöyle bilgisi var arkadaşlar. Bu komisyon P K K silah bıraksın diye kurulmadı. Açın bakın. Tartışmalarımıza bakın. Peki amaç maddesine bakın. Komisyonun amaç maddesine baktınız mı? Baktınız mı?
Tabii tabii tabii.
Ne var orada?
Yani ismindeki amaçları ifade ediyor.
Ne var? Hukuk devleti ve demokrasi ve özgürlük var.
Hı hı.
E şimdi hukuk devleti olmayan bir yerde sen iki kez kanser olmuş kişiyi dahi cezaevinde tutarsan, seçilmiş belediye başkanlarına darbe yaparsan, e, en son Bayrampaşa'ya çökmek için belediye başkanını alıyorsun, sekiz tane belediye meclisini alıyorsun ki oy kullanamasın ve çöküyorsun. E bunun demokrasiyle, milli iradeyle, halk iradesiyle, özgürlükle, demokrasiyle, hukukun üstüne ilgisi yok mu? Ta kendisi. İşte bunun için bu komisyon var arkadaşlar, yapmayın. Bu komisyon öyle sınırlı falan değil.
Murat Bey,
Ya öyle bir şey yok.
evet, yok değil ama
Açın bakın, bu komisyon bunun için kuruldu. Biz bunun için mücadele ediyoruz.
ama şöyle e, komisyon toplantılarını takip ediyorum. Siz ilk, hatta ilk toplantıda e, uzun yirmi dokuz maddelik yanlış hatırlamıyorsam bir
Evet evet.
Evet, evet.
sundunuz. Orada mesela DEM Parti'den de şöyle geldi. Ya, burada bütün sorunlarımızı dile getirecek olursak bizim de çok derdimiz var ama odaklanmamız gereken mesele e, bu terör, terörsüz Türkiye meselesi.
Evet. Bakın. Çok güzel. Çok güzel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika, bir dakika.
E, öbür, yani sürecin yayılmasıyla, evet o eleştiri, evet.
Bak DEM Parti onu der. Onu DEM Parti'yi çağırınca sorarsınız. Bak siz, bak, ben söylediğimiz, ya ben metinden konuşuyorum arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum.
Ya pratik olur mu o anlamda?
Tekrar. Efendim izin verirseniz bakın.
Komisyonun amacı terör sorunu olmak üzere Türkiye'deki demokrasi, adalet ve özgürlük sorunlarını bitirmek. Bunu bir anda yapamayacağını biz de biliyoruz. Ama çok kolay atılacak adımlar hala atılmadı. Bunu ifade etmeye çalışıyorum.
Evet.
E sen bir taraftan benim belediyeme çökmek için sekiz belediye meclis üyesini tutuklayayım da hemen bir oydan kaçırayım dersen artık orada halk iradesi olur mu? Bir taraftan darbe yaparken bir taraftan terörsüz Türkiye olur mu? Şu şöyle bir anlayış varsa ki sizin sorularınızdan da onu anlıyorum. Ya bırakın bunları, unutun bunları, atın bir kenara. Şu terörsüz Türkiye'de şu yasayı çıkartın, sonra dağılın. Bunu mu söylüyorsunuz? Biz ilk günden beri buna karşıyız. Buna karşı çıktık ve muhataplarımız bunu kabul ettiler arkadaşlar. Yazdık bunları. Dolayısıyla bunun gereğini beklemek hakkımız. Her şey bir anda çözülemez.
Evet.
Ama hiçbir şeyi çözmeyip sadece dinlediğiniz bir süreçten de olumlu bir şey çıkmaz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Çok kolay işler var. Ya beni Bayrampaşa Belediyesi'ne çökmeyeceksin kardeşim.
E, bu şeyle ilgili işte on bir Temmuz'da bir grup otuza yakın P K K'lı silah bıraktı. Silah bırakanların e, artması e, veya topluma e, nasıl Türkiye'ye geleceğiz değerlendirme oldu. Bu sürece ilişkin yani silah bırakmayı, P K K'yı tamamen tasfiyeyi sağlayabilecek e, yasal adımlar konusunda e, şeyiniz nedir, öneriniz nedir?
Şöyle, şöyle biz şu anda, şu anda bununla ilgili biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'deki bütün bu sorunlarla ilgili hazırlığı en çok olan partiyiz. Bunu başlık olarak da söyledik. Ama bunun ötesinde burada bir çerçeve metin hazırlanacak. Biz bunun hızlanmasından yanayız. Çerçeve metin şu olacak, olmalıdır. İçerisinde Türkiye'deki adaletsizlikleri, demokrasi dışı uygulamaları, hukuksuzlukları, özgürlüğümüzün daraltılışını, diktatörlük, e, diktatörleşen siyasi rejimi, sizin sorduğunuz gibi Türkiye'deki terörün bitmesi için atılması gereken demokrasiye dönük adımları, özgürlükle ilgili adımları tek tek konuşmalıyız. Biz buna hazırız. Yani ifade ettiğim aslında birbiriyle çok iç içe arkadaşlar. Yani bir yanıyla Mardin'deki seçilmiş belediye başkanını görmezden geliyorsun. Mardin'deki belediye başkanı seçemez diyorsun. Sonra diyorsun gel gel şu, şu infaz yasasının şu maddesini konuşalım. Olmaz. Ya bu bir, bu bir bütüncül bir yaklaşım gerektiriyor. Dolayısıyla samimilerse gelecekler, konuşacağız ve bütüncül bir yaklaşımla bunların hepsini çözecek irade bizde, millettedir.
Peki sizin konuşmanızdan şöyle bir soru geliyor akla. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda bulunma şartları mı var? Yani önce demokratik meseleler, sonra mı terörsüz Türkiye?
Elbette canım. Hayır, öyle bir şey yok. Bakın <laughs> tekrar ediyorum. Öyle bir bizim şartlarımız belliydi. Yani şimdi bir dakikada anlatmayayım. Yani biz biz şartlarımızı koyduk, şartlarımız kabul edildi. Biz diyoruz ki Türkiye'de demokrasiyi bir, için birkaç adım atmadan, Türkiye'de adalet için yani böylesine talimatlandırılmış savcılarla operasyon yapmaktan vazgeçmeden, Türkiye'de halk iradesine saygı duymadan, İstanbul'a operasyon, Mardin'e operasyon, Van'a operasyondan vazgeçmeden, halk iradesine saygı duymadan, eşitlikçi bir yaklaşım sergilemeden, Adaleti tesis etmeden Türkiye'de terör sorununu çözemezsiniz diyor. Bunların bütüncül ele alınması lazım. Yani önce şu bu, sonra bu değil. Bakın başından beri söylemeye çalıştım. Ya minik bir demokrasi adına adım bile atmamışsın. Sonra diyorsun yani sonra diyorsun ki hadi gelin konuşalım. E konuşalım ama buradan bu bu kafayla bir şey çıkmaz.
Evet. E, bugünü konuşmak da isteriz.
Buyurun.
Bugün e, geçtiğimiz yıl e, ki törende Cumhuriyet Halk Partisi yer aldı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geldiği e, yerde. Ama bu sene başka bir karar aldınız. E, protesto etme kararı. Ne e, karşıyız, ne uğurlayacağız dediniz. Bunun gerekçesi nedir?
Şöyle, çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey var. otuz bir Mart seçimleri oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi oldu. Biz şunu söyledik. Türkiye'nin ağır sorunları var. Ekonomik sorunları var, işsizlik var, yoksulluk var, pahalılık var, gençlerin umutsuzluğu var, adaletsizlikler var, demokrasi eksikliğimiz var, yargı bağımsızlığı sorunumuz var, terör sorunumuz var. Şimdi bunları konuşalım. Bunları konuşmak yerine e, profesyonel siyasetçilerin birbiriyle çekişmesi bir adım geride kalsın. Biz o işi yaparız. Çok da iyi yaparız. Ama bunun millete bir hayrı yok. Dolayısıyla bir, bir adım attık. Biz bir adım attık ama o adımın karşılığında bunu anlamak yerine otuz bir Mart seçimlerine kırk yedi gün dayanamayıp kayyum atama, milli iradeye darbe yapma yoluna girdiler. Şimdi bu kadar hukuksuzluk varken de biz buradan şu mesajı veriyoruz tüm Türkiye'ye. Hiçbir şey olmamış gibi gelip Cumhurbaşkanı burada gelir ama karşısında Türkiye'nin birinci partisini bulamaz. Eğer Cumhurbaşkanı gibi saygı görmek istiyorsa Cumhurbaşkanı gibi davranmalı, yargının elini, üstünden elini çekmeli, savcılara talimat verip şu benim rakibimi bir minderin dışına itin, her yolu deneyin, hakkında yirmi tane dava açın, diplomasını dahi iptal edin, e, hapse koyun, iddianamesiz bekletin, ben rahat rahat burada koltuğumda oturayım diyorsa o artık Cumhuriyet Başkanı artık o saygıyı hak etmemiştir. Hani soruluyor ya ne değişti? İşte değişen bu arkadaşlar. Bu değişimi biz görüyoruz. Ama Türkiye bakın o gün normalleşme olsaydı biz bunu çok önemsemiştik. Türkiye bu bir yıl içerisinde açlığı, yoksulluğu, işsizliği, demokrasiyi, terörü konuşsaydı daha iyi olmaz mıydı? Ama maalesef Türkiye çok zaman kaybediyor, çok enerji kaybediyor.
Peki şöyle bir soru sorayım. Bugünkü protesto tavrınız bu Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'ndan ayrılma potansiyeli de taşıyor mu?
Hayır, ne, ne münasebet. Tekrar ediyorum, bu komisyonun sahibi biziz. Öneren biziz, getiren biziz. Öteden beri Kürt sorununa meclisin de el atması gerektiğini söyleyen biziz. Yani yeni keşfedenler, yeni ya bu işi mecliste de konuşalım diyenler, yeni P K K'yı bırakın yani DEM partilerle el sıkışanları hain diye yaftalayanlar şimdi düşünsünler meclis komisyondan ne zaman kalkacaklarını.
Evet. E, gündemdeki sıcak bir konuda e, Filistin meselesi.
Teşekkür ederim.
Netanyahu ile e, Trump görüşmesinden sonra bir plan açıklandı, Gazze planı.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi bu plana nasıl bakıyor?
Yani siyasi iktidarın bu plana çok angaje olduğu görülüyor. Tabii yani oradaki altmış binin üzerinde insan yaşamını yitirdi. Çocuk, genç, kadın, sivil ve büyük bir insanlık katliamı yaşandı. Bunun durması için her adım değerli, her adım önemsiyoruz. Ama burada iki devletli çözümü önermeyen, Filistinlilerin hakkını teminat altına almayan ve Trump'ın aslında orada böyle bir büyük bir emlak projesi olarak ortaya koymaya çalıştığı projenin e, tamamıyla destekçisi olmak da zor. Yani bir tarafta e, bir şekilde artık bu ölümler dursun, insanlar gıdaya kavuşsunlar diye bir umut besliyoruz elbette, değerli buluyoruz. Ama e, Türkiye'nin yapması gereken çok daha fazla şey var. Bu kadar çekinik ve ezik bir İsrail ve Gazze politikasını biz şiddetle kınıyoruz, reddediyoruz. Bakın e, filoya bir firkateyn bile gönderemedik. Selam yolluyoruz sadece Sumud filosuna. Yani bu da bir Türkiye açısından büyük bir e, aslında bu utanç verici bir durumdur.
Türkiye peki başka neler yapabilir? Ben sizin bazı basın toplantılarınızı izledim.
Söylüyorum, bir tane fırkateyn niye yollamadı?
Orada Kürecik ve İncirlik üssüyle ilgili bazı görüşler dile getirmiştiniz.
Ya şöyle söyleyeyim, yani Amerika'ya da verilecek tepkiler var, İsrail'e verilecek tepkiler de var. Ee, uluslararası e, seviyede de verecek tepkiler var. İlk yapacağı iş İsrail'le ticareti kesmekti. Hala devam ediyor. Hala İsrail jetlerinin petrolü Türkiye üzerinden akıyor. Hala akıyor. Mesela bunu, bunu yapmadılar örneğin.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Başka yayınlarınız da var.
Sağ olun. <laughs> Evet.
E, kırmadığınız için teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça
Bu
Görüşmek üzere.
kalın.
konuları tartışmaya devam etmek isteriz sizlerle yine.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Elbette her zaman. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet. Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesinden evet yirmi sekizinci yasama yılının açılışına ilişkin konuklarımızı almayı sürdüreceğiz. İlk konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Murat Emir'di. Murat Emir'in de değerlendirme oldu. Tabii şunu hatırlatalım. Bugün saat on dörtte Genel Kurul toplanacak. Yasama yılı açılışı yapılacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un açılışından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ses, seslenişi olacak. Tabii özellikle gündeme ilişkin, Türkiye'nin önümüzdeki yıla ilişkin e, siyasi çerçeveyi e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çizmesi bekleniyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi ise az önce Murat Emir'in de açıkladığı üzere e, buraya katılmayacak. E, geçtiğimiz yıl normalleşme e, diye tarif edilen süreç e, olduğundan Cumhurbaş-, e, Cumhurbaşkanı karşılamış ve ayakta e, uğurlamışlardı. Fakat bu sene özellikle e, başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne e, eski Başkan Ekrem İmamoğlu'na ve diğer çeşitli Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik yolsuzluk, rüşvet, irtikap iddiası yapılan operasyonlar sonrasında bunların kendisine doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yönetilen operasyonlar olduğunu değerlendirdikleri için katılmayacaklarını açıkladılar. Onunla beraber tabii e, komisyona ilişkin mesajlar da verdi. Yani biz komisyonda duracağız. O komisyon ayrı bir şey. Buradaki tavrımız, tepkimiz ayrı bir şey değerlendirmesi yaptı Murat Emir. E, birazdan da değerli Ulusal Kanal izleyicileri, DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit bizlerle beraber olacak. E, neden DEM Parti e, Grup Başkan Vekili Ulusal Kanal'da olacak? Çünkü meclis açılıyor. Türkiye'nin e, ve bölgenin aslında e, geleceğini etkileyecek çok önemli bir süreç yürüyor. E, bütünleşme süreci, terörsüz Türkiye süreci e, tabii belli aşamalardan geçti ama e, işte bir e, Ekim'de yine meclis şimdi açılırken bu burada beklenti Türkiye'nin yasal adımları atarak e, o bütünleşme, Abdullah Öcalan'ın P K K liderinin yirmi yedi Şubat'ta çağrısını yaptığı toplum ve devletle bütünleşme için silah bırakanların e, bu sürecin hızlandırılması, e, topluma kazanılması, bütünleşmenin sağlanması için yasal adımların atılması e, konusunda beklenti var. E, Aykut Bey, siz nasıl değerlendirirsiniz Murat Emir'in değerli... Tabii e, şunu da e, zamanımız dar oldu ama konuşamadık. E, tabii e, kanalımıza yönelik de belki bazı eleştiriler dile getirdi. Onun öncesinde kendisiyle konuştuk. Daha sonra bir programda daha uzun konuşacağız. Çünkü on üçteki açılım süreci gibi değil bu süreç. E, DEM Parti ile ittifaklar yaparak belediyeler kazanmak gibi bir süreçte değil. Burada bambaşka P K K'nın silah bırakması, feshedilmesi gibi bir süreç var. Bambaşka süreç var. Nasıl değerlendirsin sen?
E, şöyle sürenin kısıtlı olması, e, konunun derin olması e, ve e, ev sahibi olmamız e, nedeniyle Sayın Murat Emir'in kanalımıza yönelik, gazetemize yönelik eleştirilerine yanıt vermemeyi tercih ettik. Bilinçli bir tercih olarak bunu yaptık. Onu inşallah kendisini ileride ağırlayacağımız uzun programlarda daha ayrıntılı olarak tartışırız ama senin de söylediğin gibi sevgili Adnan Türkkan, bugün yürüyen süreçle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, birkaç yıl önce yürüttüğü süreç ve daha da geriye gidelim, iki bin on iki iki bin on üç yılında açılım adı altında yürütülen süreç bir değil. Yani bugün P K K'ya silah bıraktırılıyor.
Aykut biraz toparlayabilir miyiz? Şöyle bir durum var. Ee, bir e, araya gitmemiz gerekecek.
Hı hı.
Ee, teknik bir sorun yaşanmış mikrofonumuzla ilgili. Onu düzelteceğiz. Tabii meclisteyiz. Dışarıda yayın yapıyoruz. Bazı sıkıntılarımız olabilir.
Aynen.
En hızlı şekilde çözeceğiz.
Hı hı. Şöyle toparlayayım o zaman. Yani bugün ile dün yürüyen süreçler arasında farklar var. Onları da olgunlukla tartışacağız ve konuşacağız. Birbirimize sunacağız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününde yayınlarımız sürecek. Biraz sonra, kısa bir reklam arasından sonra DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan e, Koçyiğit bizlerle beraber olacak. Daha sonra hem AK Parti'den hem e, Vatan Partisi'nden temsilcilerle de meclisi, meclisin yapması gerekenleri konuşacağız. Şimdi kısa bir reklam arası.